Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım Klan Savaşı liglerinin son günündeyiz dostlar ve 7. günü de büyük ihtimalle kazanacağız ve lig atlayacağız dostlarım. Size en başından şöyle bir taktikte bulunmak istiyorum. Yani gördüğüm kadarıyla birçok arkadaş ligde sıkıntılar yaşıyor. Gençler, her zaman ne olursa olsun lig savaşlarınızı 15'lik başlatın. Evet, yanlış duymadınız, 15'lik. Sakın 30'luk başlatmayın. Hatta size neden başlatmamanız gerektiğini de şöyle göstereyim mesela. Şu hesabım farklı bir klanda. Çünkü 15'lik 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 başlatıyoruz. Klanlara bölüyoruz hesaplarımızı. Burada mesela bu hesabımda da saldırı yapacağım. Ama bu da 7. gün farklı klan arkadaşlar. Bu klanda mesela ikinci sıradayız. Ama neden? Normalde ligi çok rahat bir şekilde kazanabilirdik. Çok çok rahat kazanabilirdik 30'luk olmasına rağmen. Ama kazanamamamızın sebebi, bakın şöyle bir 6. günde kaybetmişiz. Sebebi ise sallıyorum 5 saldırı yapılmış. Yani TND klanı mesela 68 yıldız atmış. Ya bizden bir kişi 3 yıldız atsa bakayım kazanabiliyormuşuz yüzdeden dolayı. Yok, yüzdeden dolayı kazanamıyoruz. 2 kişi saldırısını yapsa yıldızdan kazanıyoruz arkadaşlar. 2 yıldız alsa bile üçlemesine bile gerek yok. 5. güne geçiyorum. Kazanmışız ama yine eksik saldırı var arkadaşlar. 30'luk olduğu zaman mutlaka eksik saldırı olabiliyor. Hata sayısı, hata yapan kişi sayısı artıyor. Bu yüzden arkadaşlar olabildiğince en az kişiyle lig savaşına gireceksiniz ve girdiğiniz zaman mesela bizim ligimiz yüksekse yüksek olan ligde en iyi oyuncularınızı alacaksınız. Birazcık daha böyle hesabı düşük olan iyi saldırı yapabilir. Ama hesabı düşükse 3 yıldız yer, bu sefer yıldızı verirsiniz. Hesabı düşük olanları da birazcık daha böyle alt klanlara gönderirseniz çok daha verimli bir sonuç elde edersiniz arkadaşlar. Ve tabii ki diğer bir olay ise klan savaşı başlatın. Şimdi bu taktikleri daha önce belki videolarımda söylemiş olabilirim ama her gün kanalımızı yeni ziyaret eden 2000 yeni kullanıcı var. Evet, yanlış duymadınız. Yani Clash of Clans videolarımı hiç izlememiş, hiç beni tanımamış böyle 2000 yeni arkadaş böyle her gün bizi yeni ziyarete geliyor. Belki o arkadaşların yarısından fazlası yeniden bu oyuna başlamış ya da ilk defa bu oyunu oynayan arkadaşlar olabilir diye tekrar ediyorum bu bilgileri. Mutlaka Klan Savaşı'nın ikinci günü, liglerin ikinci günü bir klan açıyorsunuz. Bir seviye olsun, hiç önemli değil. Oradan klan savaşları yapacaksınız. Normal savaşlar. Normalde ben oraya saldıracaktım. Tural gittiği yerime saldırdı. Büyük ihtimalle burada her üçlenecek arkadaşlar. Mecbur bize 11 kaldı. Bakayım sadece hero'larla üçleyebilecek miyim? Onu merak ediyorum. Bir denemesini de yapmak istiyorum dostlar. Hero'larla 3 yıldız. Ejderleri olabildiğince kullanmamaya çalışacağım. Ama süre sıkıntısı da yaşayacağım kesinlikle. Şöyle yapalım. Şu kısımdan böyle bir yardırsak aga. Şu an herhangi bir şey atmak istemiyorum. Zaten her vuruşta can dolduruyor. Güzel. Şuradan kapatalım abicim. Yukarı doğru yönel. Süpersin. Tekrardan gönderdim. Güzel. Şimdi kapatabilirim orayı da artık. Çünkü tamamen öldürmesine gerek yok. O binayı yıkmasına gerek yok. Tekrardan bir görünmezlik zaten o aura etkisiyle gidecek. Bu arada dostlarım yine hatırlatmakta fayda var. Buraya kadar izleyip de like atmadıysanız bir saniye ayırıp like atarsanız çok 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 sevinirim. Şöyle tekrar göndereceğim. Keşke orayı yıkmasaydık da.
Neyse, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şuradan bir görünmezlik daha atacağım. Aura etkisiyle zaten oradaki kaya saçar da düşecek. Şampiyon güzel ilerliyor. Tekrar bir görünmezlik ama çok kötü atılmış bir görünmezlik. Dikkat edin, olabildiğince arkadaşlar kurtarmaya çalışın. Şampiyonun özelliğini kullanmak istiyorum bu noktada. Orada hero'lar birazcık, neyse artık hero'lar da oyalanacak, yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan kral bırakılsın. Kraliçe şu noktadan bırakılsın. Sanki ejderleri bırakmadan 3 yıldız gelmeyecek gibi hissettim arkadaşlar. O ejderler mutlaka bırakılması gerekiyor. Gereksiz de risk almaya gerek yok diye düşünüyorum. Püskürtçülerin arkasından bırakılırsa konuşamadım. Daha iyi olur. Şuradan bunu göndereceğim. Hava soğuması insin. Güzel. Şöyle ejderleri de yollayalım. Gönder gönder gönder. Şuradan kaya balonumuz varmış. Süper. Şuradan ejderimizi yolluyoruz. Güzel. Kraliçenin özelliğini kullanacağım bu noktada. Kralı bir tık daha bekletmek istiyorum. Şöyle bir öfke büyüsü atacağım. Şu noktaya bir dondurma göndermek istiyorum olabildiğince. Gayet güzel. Şuradan koruyucunun özelliğini patlatırsam benim için okeydir. Ejderleri bırakmayacaktım ama hiç risk atmaya gerek yok. Her taraf üçleneceğini bildiğim için arkadaşlar %100 tüm köyler üçlenecek. Bu sebepten ötürü hiç kendimi o şeye atmadım. Hani bir iki yıldız olursa görünüş olarak da güzel olmaz. Karizmamız da çizilmesin gereksiz yere düşük seviye köy üçleyemedi diye. Yardımcı liderlerimin diline düşmek istemiyorum. O yüzden temiz temiz 3 yıldızımızı atalım. Hemen ardından diğer saldırıya geçeceğim. Bir birinci saldırısı daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam dünleyin galiba kralın kostümü geldi. Almak istiyorum açıkçası o kral kostümünü. Ama sürekli kullandığım Haaland kostümü var arkadaşlar. O da gerçekten çok güzel bir kostüm. Yani kral kostümü de fena değil. Değil yani, onu söyleyeyim. Şöyle bir evimize geri dönelim. Hızlı bir şekilde şuradan orduyu tekrardan eğit. Aha da burada. Yani Ateş Kral ismi de gayet güzel bu arada. Tasarım da gayet güzel yapmışlar. Hoşuma gitti yani, onu söyleyeyim baştan. Olur da arkadaşlar almayı niyetli olan arkadaşlarımız varsa gerek buradan gerek Supercell Store'dan içerik üretici kodumuz ClashTuber, bunu da ücretsiz bir şekilde yazıp beni destekleyebilirler. Bu arada hala soranlar oluyor bu ne işe yarıyor diye. Arkadaşlar siz herhangi bir şey satın almadan önce bu içerik üretici kodunu yazarsanız çok çok düşük bir kısmı, %2'lik mi %3'lük kısmı biz içerik üreticilerine destek olarak, yani para olarak açık konuşacak olursam geri ödeniyor. Ben de o parayla arkadaşlar hesaplarımı geliştiriyorum sizin sayenizde. Teşekkür ederim. Ya zaten bu köy binası 17'ye geçişte çok ciddi bir para harcadık. Bir şey söyleyeyim mi? Hala parası çıkmadı ha. Harbiden diyorum. Çünkü çok düşük bir kısmı arkadaşlar geri geliyor bize. Ve her izleyen arkadaşımız da buraya yazmıyor bunu. O yüzden her videoda hatırlatıyorum. Çünkü her gün yeni izleyicilerimiz geliyor diye. Bir de hatırlatma amaçlı, ne yalan söyleyeyim. Unutabiliyor arkadaşlarımız. Ben bile çünkü bunlar haftalık sıfırlandığı için aa ben de unutmuşum deyip böyle tekrardan hesaplarıma yazıyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle burayı kapatalım. Yan hesaplarıma geçiş yapayım. Şöyle bilgilendirmiş olduk en azından bu içerik üretici kodu ne işe yarıyor diye. Bu 3. seviye her partnerde var arkadaşlar. Brawl Stars içerik üreticilerinde de var. Clash Royale içerik üreticilerinde de var. Clash of Clans içerik üreticisi. Yani bende de var arkadaşlar. Emre abide de var. Buna da selamlarım olsun Emre abiye de. Ve bu tüm oyunlarda geçerli. Yani siz Clash of Clans olarak beni izliyorsunuz ama siz Brawl Stars oyununu da oynuyorsunuz ve oradan Brawl Pass alıyorsunuzdur örnek vereyim. Orada da yazıp yine beni destekleyebilirsiniz. Burada ben birazcık bir şeyler yükseltmek istiyorum açıkçası.
Sanki dikenli topu yükseltirsem daha tatlı olacak. Güzel, 20. seviye yükselttim. Bu kalsın. Bunu tekrar yükselteceğim. Bu da kalsın şimdilik. Böyle bakıyorum. Bunu da yükseltelim. Bir daha yükseltelim. Tamamdır, kalsın. Niye yükselttim? Sadece şuradaki parlak cevherimi harcamak istediğim için arkadaşlar yükselttim. Şöyle tekrardan hesabımı değiştirmek istiyorum. İsteğimi dolduracağım. Gayet güzel. Şöyle açılsın. Buradan da hemen hızlı bir şekilde tak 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 şöyle göndermiş olduk. Gayet güzel. Abicim şimdi bir binici saldırısı iyi gider. Hala kullanıyorum. Evet, meta değişmesine rağmen hala ısrarla binici saldırısı kullanıyorum arkadaşlar. Şuradan direkt yardıraga gitsin. Zaten çok rahat bir şekilde üçlenecektir. Şampiyonda ne vardı ona bir bakayım tekrardan. Tamam, kitaplar var, mızrak var. Güzel. Donmuş ok var, o var, bu var. Şöyle yardıracağım dostlar. Şuradan biniciler, pardon yetiler ve büyücülerle şöyle önden bir gitsin. Şuradan kral, kraliçe, duvar yıkıcı. Niye yetileri attım? Çünkü şuradan önü kesilecek ordunun, gördüğünüz üzere. Hop, okçu kulesi inmiş oldu. Şuradan bir duvar yıkıcı atarsam benim için, hatta şu noktaya atarsam çok güzel olacak. Hızlı bir şekilde orası açıldı. Kral içeriye girer mi? İnatla girmeyebilir bu arada. Şöyle tekrardan bir yolunu keseceğim. Şöyle bir binici daha yollayalım. Şuradan da Titan'ı yollayacağım. Ordunun yolunu olabildiğince kesmek istiyorum. Şuradan zehirimizi de yollayalım. Kraliçe girdi çünkü içeri. Ve ben niye buraya nedense çırağı atmamışım. Çırağı da göndermiş olduk. Güzel. Olabildiğince zehir büyüsünü iyi kullandığımı düşünüyorum. Özellikle orada köpecikler möpecikler baya baya iyi iş yaptı arkadaşlar. Yetiler de zaten çıkmış oldu. Kralın özelliğini kullanacağım. Çünkü duvarda takılacak baya. Güzel, rakibin şampiyonu da inmiş oldu ve şuradan orduyu gönderelim. Şampiyon da şuradan yollayacağız. 4 tane birinci de sağdan göndereceğim ki ordunun önü kesilmesin. Şuradan şifayı atalım dostlar. Gayet güzel. Bu bomba biraz hasar verdi bize. Okçularımızı gönder. Sağda solda bir şey kalmadı. Şuradan kelle avcılarını göndereceğim. Gayet güzel. Koruyucunun özelliğini yapıştır. Öfke büyüsünü gönder aga. Gayet iyi. Şimdi şu noktaya bir görünmezlik atacağım. Çünkü niye diyecek olursanız burada arkadaşlar tekte koruyucuya takılmıştı. O koruyucu menzilden çıktı, süpersin. Bir şifa daha atacağım şu noktaya. Şampiyonun özelliğini şu noktada kullanmak istiyorum arkadaşlar. Ben neyin özelliğini kullandım? İnan bilmiyorum ama şampiyonun özelliğini kullanmak istiyordum. Şöyle daha iyi oldu. Şu noktayı bir dondurma, bir öfke, bir dondurma. Şöyle hemen hızlı bir şekilde minyonlarımı almış oldum. Gayet güzel. Tertemiz bir 3 yıldız daha burada Stefan'a iletmiş olduk. Güzel. Ligde sizin durumlarınız nasıl bu arada? Kaçıncı bitirdiniz? Kaçıncı sıradasınız? 30'luk mu başlatıyorsunuz? 15'lik mi başlatıyorsunuz? Lütfen bir anket gibi düşünün arkadaşlar bu sorumu ve herkesi yorumlar kısmına bekliyorum. Mutlaka cevaplayın arkadaşlar. Siz de bizim gibi 15'lik mi başlatıyorsunuz? Tahminimce büyük ihtimalle hani beni biraz izleyen arkadaşlar var. Çoğunlukla 15'lik başlatıyorlardır diye tahmin ediyorum. Çünkü en mantıklısı o arkadaşlar. Şöyle bu hesabı da hemen geçelim. Trace hesabına geçiş yapmak istiyorum. Bu hesapta da sanki binici ordusu vardı gibi.
Gibi gibi. Şuradan tekrar o isteğimizi dolduralım. Bu hesabımızda da parlak cevher fullenmiş. Kullandığım askerlerden bu. Bunu direkt fullleyeceğim arkadaşlar. 27. seviyeyi yükseltmiş olduk. Şimdi bundan sonra ne yapabilirim? Şu an için herhangi bir şeyim kalmadı. Bir şey yükseltemiyorum açıkçası. Düşünüyorum, düşünüyorum. Yani bu hesapta cevher alacağım artık. Bilet alacağım arkadaşlar. Bir şeyleri yükseltebilmem için. Deprem çizmesine basamıyoruz 18'e. Sıkıntı. Düşünüyorum. O geç. Yani bir süre şunu basayım. Mızrağı basayım. Mızrağı bas abicim bir süre. Güzel, 100 de verelim. Sıkıntı değil. Mızrağı tekrar bas. Tamamdır. Şimdi mızrağı bir belli seviyeye kadar yükseltmiş olduk. Onun dışında kraliçe için donmuş oku basabilirim. Ama aynayı fullleyebilirim. Aa, aynayı bekleyebilirdim ben aslında. Neyse, sağlık olsun. Neyse, biraz harcadık cevher, en azından boşa gitmemiş olacak ligdeki gelen cevherlerde. Şuradan 13 numarayı da direkt bir tokatlayalım çok rahat bir şekilde. Hesaplar hep belediye binası 15 gelmiş bu sefer rakip olarak. Üzüldüm rakibe gerçi, açıkçası onu da söyleyeyim. Ama acıma yok, acıma yok. Şöyle direkt bir duvar yıkıcı. Şu noktaya da bir duvar yıkıcı atacağım. Şöyle yeti büyücü, yeti büyücü, buz golemi, kral, kraliçe, tomruk atar, bir kelle avcısı ve titanla çırağı bırakmış oldum bu noktadan. Ardından şu noktaya da bir depremi yollayacağım. Belediye binası açılsın. Hiç önemli değil. Zaten bilerek öyle yolladım. Güzel. Şu noktaya bir binici atacağım. Bir büyücü şu noktaya keşke atmasaydım. İlk sayını sonradan gördüm ama problem değil arkadaşlar. Olabildiğince zaten tomruk atar baya baya iyi iş yaptı. Arkadaki o kısa menzilli okçu kulesini bile tek başına indirmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bu süreçte şu noktaya bir zehir atarsam güzel olacaktır. Rakibin şöyle şampiyonu olabildiğince indirmeye çalışacağız. Şu noktaya bir görünmezlik atacağım dostlar. Ama o zehir büyüsü kulesi gördüğünüz üzere baya baya sıkıntı yarattı arkadaşlar. Ama problem olacağını düşünmüyorum. Şöyle kraliçenin özelliğini bastım. Oradan artık çıkarsa bizimdir, çıkmazsa hiç bizim olmamıştır. Şuradan hemen geriye kalan askerleri göndermek istiyorum dostlar. Baya baya sıkıntı yarattı ya. Bizim hero'lar mirolar baya o zehirin içinde sıkıntı yaşadı. Şuradan koruyucunun özelliğini yapıştır. Şöyle öfke büyüsünü patlat abicim buradan. Aşağı doğru ilerleyin. Gayet güzel. Şöyle minyonları da gönder arkadan temizlik için. Şu noktaya bir dondurma, bir şifa, bir öfke, bir dondurma, bir şifa dağıtacağım şöyle. Tüm büyüleri kullandım lan. Abi şaka mısın? Aa, 3 yıldız gelmedi la. Şaka gibi. Bu noktaya da dondurmayı yollayacağım ama dediğim gibi 3 yıldız gelmedi arkadaşlar. Ordu eridi resmen. Resmen ordu eridi arkadaşlar. Şampiyon da özelliğini kullan şu noktadan. Oradan belki bir tık daha kurtarır bizi ama yok, %58, %60. Bu düzen harbi iyiymiş lan. Güzel savundu. Kobe. İsminin hakkını verdim valla. Ya da ben yanlış noktadan saldırdım. Birazcık daha şu noktadan gönderip kraliçenin şampiyonu vesaire olduğu noktayı temizleseydim daha sağlıklı olabilirdi. Evet, ben biraz yanlış noktadan girdim. O da sağlık olsun. 3 yıldız gelmedi. Üzüldüm ya.
O kadar her yeri üçlenecek üçlenecek dedik. 3 yıldız gelmedi. Sıkıntı değil, moral bozmak yok. Yola devam arkadaşlar. Şöyle nereye girdim ben? Ne alaka? Nereye tıkladım da? Şuradan orduyu açacaktım. Şöyle direkt hiç beklemeden, çünkü bu klanda hesabım yok ya, isteğimi dolduramayacağım. Şöyle neredeyiz? Abicim ahanda buradayız, tamam güzel. 16'ya direkt karşıma saldıracağım ya. <clears throat> Bu arada 2 gündür video atmamamın sebebi hastaydım arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unuttum da. 2 gündür gerçekten cidden hastaydım. Toparladım ama kendimi. Şöyle direkt artık saldırıya geçiş yapabiliriz. Şöyle yapacağım. Biraz saçma olacak ama şuradan direkt göndermek istiyorum orduyu. Bir binici daha gönderelim. Şu noktaya bir binici gönderebiliriz. Güzel. Kelle avcısı. Aslında yollamaya gerek bile yok çünkü düşük bayağı. Şu noktayı açarsam benim için yeterli olacaktır. Zaten ön taraf açılacak arkadaşlar. Kral içeriye girmedi mesela. Şuradan bir duvar yıkıcı atıp kralı içeriye sokabiliriz. Gayet güzel bir hamleydi bu arada. Güzel. İçeriye doğru ordumuz iyice girmeye başladı. Şu noktayı bir dondurma atacağım. Özellikle hero'ların olduğu yere koruyucuyu indirdik. Şampiyon da orada. Cehennem Kulesi de düşmüş oldu. Kraliçe de öfkenin içerisine girmesen çok güzel olacak. Şu noktayı bir zehir atacağım. Çünkü çok fazla iskelet var o noktada. Gayet güzel. Şuradan da orduyu gönderebilirim. Bizim kraliçe girmemiş içeriye. Problem değil. Problem değil. Şu noktaya kralın özelliğini kullanacağım. Gayet iyi. Şimdi şöyle bir öfke büyüsü, bir şifa atsam geridir. Aynen öyle. Minyonlar çıktı. Umarım bizim şampiyon rakibi minyonlarını indirir. Şöyle orduyu da sağdan sağdan gönderiyorum. Koruyucunun özelliğini yapıştır. Bir öfke büyüsü. Güzel, oradan hızlıca çıkacağına inanıyorum. Belediye binasında hızlıca erittiler. Gayet güzel. Kraliçemiz nerede bu arada? Kraliçeyi içeriye şöyle sokarsak iyi olacak. Konuşamadım bir an. Güzel, rahat rahat 3 yıldızımız geldi. Şöyle şampiyonda özelliğini kullanalım. Güzel, artık temizlik için sağa sola kaymak durumunda kalmazlar. Kraliçenin de özelliğini kullanayım. Şu da arkadaşımıza hediye olsun. Tertemiz bir 3 yıldız. Az önce gerçekten çok iyi savundu köy. Ben yanlış saldırdığım için. Demek ki düzenleri öyle küçük görmeyeceksiniz arkadaşlar. Güzel, 97, 98, 99 olduk ve %100. Güzel. Bu saldırımız da hızlı bir şekilde bitmiş oldu. Adam da arka plana almış ha 2500 elmasa. Pardon. Madalyaya satılıyordu. Şöyle orduyu tekrardan eğit diyeceğim ve ardından şöyle en düşük hesabıma geçiş yapmak istiyorum. Şimşek hesabı. Bu hesap yani köy binası 15-15'te. Bence 14 arkadaşlar, yani <laughs> öyle nitelendiriyorum hesabımı. Şöyle bir tekrardan orduda bir sıkıntı var gibi. Evet, orduda bir sıkıntı var. Hem de bayağı bir sıkıntı var. Son düzeldi de 12 tane okçu ne la? Bir dakika, şöyle 3 tane şuradan da 3 tane binici alsam yanıma. Daha iyi oldu. En azından 14 tane binicimiz oldu. Daha iyi en azından. Tamam. Şöyle tekrardan binicilerimizi basalım. Ve saldırıya geçiş yapabiliriz. Neredeyiz? Altlardayız büyük ihtimalle. 23. Direkt karşımız boş kalmış. Direkt yardıralım arkadaşlar. Diğer düzene benziyor. Bu sefer aşağıdan yardıracağım arkadaşlar.
Şöyle direkt aşağıdan girelim. Kral kraliçe. Bu sefer buz golemim yokmuş, onu fark ettim. Ama problem değil. Şu noktayla yolumuzu da açarsak zaten diğer taraftan yolumuz açık. Şöyle bir biniciyle süper binici göndermiş oldum buraya. Kelle avcısı da yokmuş bu arada. Ama yine problem olacağını düşünmüyorum. Gayet güzel içeri doğru ilerlerler. Rahat rahat. Aynen. Büyücü kulesi de inmiş oldu. Sağ tarafa artık odaklanmayacaklar. Şu noktaya bir tane daha binici atarsam güzel olacak. Gayet iyi. İçeride açmış olduk. 10 numara. Normal binici de sol tarafı bir kısmını temizlediği için ordu komple belediye binasına doğru yönelecek. Şuradan zehirimizi atıp şu noktaya da dondurmamızı göndersem çok da mükemmel bir hamle yapmış olacağız. Şuradan da orduyu gönderelim. Böyle geri kalan da yolla. Gayet güzel bir duvar yıkıcıyla da yolumuzu açalım. Kraliçe zaten desteğe gelecektir. Zehirle de baya baya iş yaptığımızı düşünüyoruz. Kralın da özelliğini bastım ama biraz geç bastım özelliğini. Eridi kral ve ne yok? Anka yok. Problem değil. Tabii problem değil. Şuradan belediye binasında indirmiş olduk. Koruyucunun özelliğini basıyorum. Şu noktadan bir öfke büyüsü atıp hızlı bir şekilde oradan hızlıca çıkmayı umuyorum. Hatta şifamı bile hazırladım arkadaşlar. Herhangi bir ekstra çifte bomba falan filan çıkarsa diye. Ama şu an büyücünün, koruyucunun o şifa kitabının etkisi devam ettiği için bekletiyorum. Şimdi atarsam tatlı olacaktır. Şu noktaya aslında bir dondurma iyi gidermiş. Şuranın üzerine atayım. Zaten her türlü çöpe gidecek. Şöyle bir öfke. Şu noktaya bir dondurma. Bir görünmezlik. Cartçut. Gayet güzel. Şampiyon özelliğini kullan. 10 numara. Kraliçenin özelliğini buradan kullanalım. İkinci bir kraliçe desteği gelsin. Gayet güzel. Mükemmel. Bu kadardır. Rahat üçledik. Burada bağış klanıymış. Wreck and Lave. Lave mi love mı diye okunuyor. Nasıl okunuyor? Tam emin değilim ama bağış alçık gibi bir anlamı var. Şöyle hemen savaş haritası diyeceğim. Buradan da güzel bir üçlük atmış olduk. 65'e 50 öndeyiz. Büyük ihtimal bugün de kazanacağız bu alt klanımızdan ama dediğim gibi yetmiyor arkadaşlar. Eksik saldırılardan dolayı 30'lu klan savaşı başlatmamamızın sebebi bu olmalı. Yani mutlaka birileri saldırı yapmayı unutuyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Son günde bitirmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.